Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Next TV'de kanal silme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Aktarımı gerçekleştirelim. Next TV kumandanızın menü tuşuna basın, kanal düzenleme bölümüne girin. Vol tuşuyla sağ menüye geçerek uydu kanallarını sil bölümünden ok tuşuna girip uydu kanallarını sil bölümünden Next TV'deki uydu kanallarını görüntüleyebilir ve uydu kanallarını görüntülediğiniz takdirde dilediğiniz uydu kanalını kolaylıkla silebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.